Tebliğ vazifesini kuşanan rahmet elçileri tevhid mücadeleleriyle ışık tuttular insanlığın dünya ve ahiret yolculuğuna. Kimi zaman bir kuyunun bağrında, kimi zaman da bir balığın karnında sabrettiler. Kimi zaman atıldıkları dağlar gibi ateşleri gül bahçesi bildiler. Onlar birer müjdeci, birer uyarıcı, birer rahmet elçisi oldular. İnsanlığın kurtuluşu için gönderilen rahmet elçilerinin ibret dolu hayatlarını anlamaya, anlatmaya gayret edeceğiz inşallah.
Rahmet Elçileri yarın saat on dörtte Diyanet T V'de.